Bir şey söyleyeceğim. Ben bugün sabah gözümü açtım. Oturdum makale okudum. Gözümü tekrar açtım. Saat böyle 9 gibi falan makale okuyordum. Bu aralar yüksek performansla çalışıyorum. Ya bu aralar size de hep diyorum öyle çok çalışıyorum, çok çalışıyorum falan diye de hani dünyayı mı kurtaracağım? Yok amına koyayım ama özen gösteriyorum işime yani. Yani doktora tezini kim okur yoksa Türkiye'de ama yaptığım işi hakkını vererek yapmak istediğim için kılı kırk yarıyorum. Yani yaptığım iş dünyayı kurtarmayacak olsa da zor, emek isteyen, götten ter damlaması gerektiren bir iş. Fatih'cim seneye bu zamanlara kalmadan biter diye düşünüyorum. Hatta bitirmek üzereyim. Piyon kitabın iyi mi? Hayır. Onun yerine dünyanın en iyi kitabını yazdım. Bunu oku. Ama dünyanın en iyi kitabı değişecek. Önümüzdeki sene inşallah tezim bitince dünyanın en iyi kitabı o olacak. Bu ikinci en iyi kitabı olacak. <laughs>